Bu soruda ise dikkat etmenizi istiyorum. Çarpımın türevi var. Ben şu ifadeyi birinci ve şu ifadeyi ikinci olarak düşünüyorum. Neydi çarpımın türevi? Önce onu bir hızlıca hatırlatalım. Birincinin türevini al, ikinci ile çarp artı ikincinin türevini al ve birinci ile çarp idi. Peki arkadaşlar şimdi çözüme geçelim. Yani bu fonksiyonun türevi f türev x dediğimiz olay eşittir. Birincinin türevinden 2x gelecektir. Çarpı ikinciyi hiç dokunmadan yazıyorum. 3x eksi 1 araya artıyı geçirdim. İkincinin türevinden 3 geldi. Çarpı birinciye hiç dokunmadım. X kare artı 2 olarak yazdım. Daha sonra ne yapmamı istiyor? X gördüğüm yere 2 yazmamı istiyor. Peki arkadaşlar x yerine burada 2 yazınca biz dikkat ediyorsunuz. 2 kere 2'den dolayı 4 geldi. Çarpı tekrar 2 yazdım. 3 kere 2 6, 1'i çıkardım 5 artı. 3'ü aynen yazıyorum, dokunmadım. X yerine tekrar 2 yazınca 2'nin karesi 4'tür. 2 ekleyince 6 olacaktır. Yani sorunun cevabı birinciden 20 artı ikinciden 18, 38 olarak gelecektir. Doğru cevap D seçeneğidir. Bölümün türevini istiyor. Öncelikle bir bölümün türevini hatırlatalım. Neydi bölümün türevi? Yani birinci ifadeyi getirip ikinci ifadeye bölünce ben bu arkadaşın türevini şöyle alıyordum arkadaşlar. Birincinin türevi çarpı ikinci diyordum. Eksi ama ikincinin türevi çarpı birinci oluyordu ve bölü paydadaki arkadaşın parantez karesi olarak düzenleniyordu. Peki hemen kullanalım. Birincinin türevi 2x oldu. Çarpı ikinciye hiç dokunmadım. Arkadaşım araya eksiği geçirdim. İkincinin türevi 1'dir. Çarpı birinciye hiç dokunmadım şimdi. Ve bölü paydadaki yani x artı 1 dediğimiz arkadaşın parantez karesini almayı unutmadım. Daha sonra soru x gördüğün yere 1 yazmanı istiyor. Peki x yerine 1 yazınca şurası 1 olacaktır. Şurada da 1 yazınca 2, 2 kere 2'den 4 geldi. X yerine getiriyorum. Tekrar 1 yazıyorum. 1'den 2 çıkınca eksi 1 ama eksi 1 ile çarpınca artı 1'e dönüştü burası. Şurada x yerine 1'i yerleştirince 1, 1, 2 karesi 4 olacaktır. 5 bölü 4 bu sorunun doğru cevabıdır. B seçeneği. Evet arkadaşlar dikkat. Öncelikle fonksiyonun bir türevini alalım. Getiriyorum. G türevi x dediğimiz olay bizim için dikkat ederseniz sağ tarafta ne var? Çarpım, çarpımın türevi. Neydi çarpımın türevi? Birincinin yani x küpün türevinden 3x kare çarpı fx diyorum. Daha sonra artı diyorum arkadaşlar ikincinin türevi. İkinci dediğim ifade burada fx olacaktır. Yani türevinden f türevi x gelecektir. Çarpı x küpe şimdi hiç dokunmayacağım. Sorunun benden istediği değere dikkat edelim. G türev eksi 2. Peki g türev eksi 2 dediğimiz olay, dikkat, getirip x yerine ifadede eksi 2'yi koyacağım. Eksi 2'yi koyunca karesi 4 olacaktır. 4 kere 3'ten 12 çarpı f eksi 2. F eksi 2 değerini soru bana 5 olarak veriyor. Çarpı 5'i yazıyorum artı.
Ne lazım? F türev eksi 2. Peki f türev eksi 2 değerinin de 4 olduğunu veriyor bana. O zaman 4 diyorum. Çarpı x küp yani eksi 2'nin kübünden eksi 8 geliyor. Daha sonra gerekli 4 işlemleri yapalım. 12 ile 5'i çarparsak 64 kere 8 32 ama eksi 32 olarak düzenleniyor. 60'tan 32'yi çıkarırsak da 28 yani C seçeneği bu sorunun doğru cevabı oluyor. Evet arkadaşlar, benim için bölümün türevi. Peki dikkat ediyorum öncelikle. Yukarının türevi ne olacaktır? M çarpı x üzeri m eksi 1 yazıyorum. Çarpı ikinci arkadaşa yani 5 eksi x üzeri n'e hiç dokunmuyorum. Eksi diyorum. Daha sonra dikkat edersek paydaya geçtim. Şuradan eksi x üzeri n'in türevinden ama artı olacaktır benim için. N çarpı x üzeri n eksi 1 ve çarpı yukarıdaki 3 artı x üzeri m dediğimiz arkadaşa hiçbir şekilde dokunmuyorum. Bölü paydadaki ifade yani 5 eksi x üzeri n'in parantez karesi olarak düzenliyorum ben bu ifadenin türevini. Daha sonra soru benden ne yapmamı, x gördüğüm yere 1 yazmamı istiyor. Peki arkadaşlar şurada x yerine 1 yazarsak 1 üzeri ne olursa olsun ne olacaktır benim için? 1, burası m, şuradan tekrar 1 yani benim için 4m gelecektir şu arkadaştan. X yerine tekrar 1 yazınca şurası da 1, şurası da 1 oldu benim için. 3 artı 1 4 artı 4n olarak düzenlendi. Bölü x yerine tekrar 1 yazıyorum. 5'ten 1 çıktı. 4 karesinden 16 olarak düzenlendi. Yani her tarafı 4 parantezine alınca yukarıda m artı n kalacaktır. Sadeleştirmeyi yapınca paydaya 4 gelecektir. Yani D seçeneği bu sorunun doğru cevabıdır. Evet arkadaşım, dikkat edersek soru benden f türev eksi 31 değerini istiyor. Şıklara da dikkat etmenizi istiyorum. Benim için şıkları hep faktöriyelli. Bu tarz sorularda bütün türevi almanıza gerek yok. Ben x artı 31 dediğim arkadaşa ikinci, geriye kalan bütün arkadaşlara ise birinci deyip burada çarpımın türevinden gitmeyi düşünüyorum. F türev x dediğimiz olay bizim için birincinin türevi. Peki nedir birincinin türevi? Bence hiç umurunuzda olmasın çünkü yanında çarpı x artı 31 olacak. Artı ikinci yani x artı 31'in türevinden 1 gelecektir. Çarpı birinci olarak düzenlenecektir. Daha sonra x gördüğümüz yere eksi 31 koyunca dikkat ederseniz burası kaç oluyor? 0 ve yani benim için birincinin türevinin hiçbir önemi olmuyor arkadaşım. Burası komple sıfırlıyor. Ne yapmamı istiyor aslında bu soru benden? Birinci ifadede yani şu arkadaşta x gördüğüm yere eksi 31'i koymamı istiyor. Peki gerekli düzenlemeyi yapayım. Eksi 31 çarpı birinciden gelen, eksi 30 ikinciden gelen, eksi 29 üçüncüden gelen ve bu böyle devam edecektir. En sonuncusu ise eksi 1 deyip duracağım arkadaşlar. Peki dikkat ettik. Benim için 1'den 31'e kadar olan sayıların çarpımından 31 faktöriyel geldi. Peki eksi artı eksi artı eksi artı burada toplam 31 tane sayı yok mu arkadaşım? Yani eksi 1'i 31 kere çarpınca eksi değerini tekrar görüyorum. Bu sorunun doğru cevabı E seçeneği oluyor. Soru yazım olarak farklı bir soru ama çözüm olarak çok kolay bir sorudur. Lütfen dikkat edin. Arkadaşlar d bölü dx demek benim için türev al demektir. Yani aslında bu soru benden parantezin içindeki ifadenin türevini istiyor. Parantezin içine girelim. Neyin türevi var burada? Bölümün türevi. Şunu yine ben birinci ve alttaki ifadeyi ikinci gibi düşünmek istiyorum.
Bölümün türevi neydi benim için? Çok net birincinin türevi, yani x karenin türevinden 2x çarpı ikinci. Eksi diyorum. Arkadaşım ikincinin türevi yani f türevi x gelecek benim için çarpı birinci x kare, hiç dokunmadan yazıyorsunuz, bölü. Alttaki arkadaşın fx'in nesi olmalı? Karesi olarak düzenlenmeli. Peki türevi aldıktan sonra soru bitti mi? Bitmedi. X gördüğüm yere kaç koymamı istiyor? 2 koymamı istiyor. Peki arkadaşım şurada x yerine 2'yi koyarsam 2 kere 2 4 olacaktır benim için. Bana f2 değeri var. Şaşırtıcı. Kaça eşitmiş f2? 2'ye. O zaman tak koydum 2'yi. Eksi. Bana f türev 2 değeri de lazım. O kaça eşitmiş? 3'e. O zaman 3 diyorum. Çarpı x yerine 2'yi koyunca burası 4 oldu bölü. Şurada ne olacak? F2. F2 dediğimiz arkadaş 2'dir. Unutmuyoruz. Karesi 4 olacaktır. Yani gerekli 4 işlemleri yapalım. 8'den 12 çıktı. Eksi 4 bölü aşağıda ise artı 4 var. Yani eksi 1 E seçeneği bu sorunun doğru cevabıdır. Evet arkadaşlar, d kare dx kare ifadesi benim için içerideki fonksiyonun ikinci türevini almamı istiyor. Peki arkadaşım f karenin ikinci türevini alacağım bu soruda. Daha sonra x gördüğüm yere 1 yazacağım. F karenin birinci türevini alalım. F kare x dediğimiz arkadaş bizim için fx'in aslında parantez karesidir. Bunun birinci türevini alalım abicim. Hemen alıyoruz. Öncelikle şu üstteki 2 dediğimiz arkadaş başa geçecektir. 2 çarpı fx diyeceğim. Birinci kuvvetini yazmaya gerek duymuyorum. Çarpı f türev x benim için bu ifadenin birinci türevi olacaktır. Peki bu arkadaşın ikinci türevini alalım. Dikkat eder iseniz burada neyin türevi var benim için? Çarpımın. Neydi çarpımın türevi? Öncelikle sabiti aynen yazalım arkadaşlar. Birincinin türevi yani fx'in türevinden f türev x çarpı ikinciyi hiç dokunmadan yazıyorum. F türev x diyorum artı. Daha sonra ikincinin türevi yani f türevin türevinden f2 türev x olacaktır benim için çarpı fx diyeceğim. Birinciyi aynen yazacağım. Daha sonra soru x gördüğüm yere 1 koymamı istiyor bu soruda. Peki arkadaşım x yerine 1 koyarsak burası da f türev 1, burası da f türev 1 olacaktır ve f türev 1 değeri benim için 1'e eşit olacaktır. Yani 1 çarpı 1'den 1 diyorum artı. Daha sonra getiriyorum şurada x yerine 1 koyuyorum. F'in ikinci türevinde 1 dediğimiz arkadaş 2'ye eşit oluyor. 2 çarpı f1 dediğimiz arkadaş soru yine onu bana 3 olarak veriyor. Çarpı 3, baştaki 2'yi unutmuyorsunuz arkadaşlar. Çarpı 2'yi de yerleştiriyorum. 2 kere 3 6, 1 daha 7, 7 kere 2'den 14, yani C seçeneği bu sorunun doğru cevabıdır.